Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar oyuna yeni silahımız eklendi. iki nokta bir güncellemesine biliyorsunuz keskin nişancı silahıydı ve oyunun en güçlü silahı arkadaşlar. Öyle arabalar filan iki mermi yedi mi gümlüyor yani, öyle bir silah. Ama tabii Çin tarafıyla arasında biraz farklar var. Çin'de mesela tek mermiyle arkadaşlar üç, üç tane lastik patlatabiliyorsunuz. Ama burada sanki biraz daha herhalde daha yeni geldiği için güncelleme, orada bir sıkıntılar mevcut şu an. Ee, ekstradan arkadaşlar yeni bir mod eklenmiş antrenman kısmına. Orada ne yapıyorsunuz? Ses kasıyorsunuz. Hem silah sesleriyle alakalı arkadaşlar hem de ayak sesleriyle alakalı. Ayak sesleriyle de ayırmışlar yani. Böyle nasıl söyleyeyim size? Mesela metalin üstünde yürürken, toprakta yürürken, kumda yürürken, karda yürürken. Anlatabiliyor muyum? Güzel yani. Bütün haritalara göre uygun yapmışlar. Ona da beraber bakacağız arkadaşlar bugünkü videomuzda. Şimdi ne yapıyoruz? Hızlı bir şekilde antrenman moduna girip hem silahımızı test edip hem de yeni moda bakıyoruz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi antrenman modumuza giriş yaptık. Tuşlar biraz karışık. <laughs> Koşma falan olmuyor otomatik şu an bende. İlla şura basmam falan lazım. Ha bu arada hani silah burada gözükmüyor arkadaşlar. Birazdan yerinde göreceksiniz zaten. Şuralarda falan. Şu keskin nişancıların içinde olabilir mi? Yok, burada yok. Tamam. Böyle bir koşmaya basalım. Gördüğünüz gibi oyuna antrenman moduna yeni bir tokimiz eklendi. Bu aslında biraz da Çin P U B G tarafında aşina olduğumuz bir yer arkadaşlar. Orada da bu şekilde bir antrenman moduna bir mod eklenmişti arkadaşlar. Bu Toki üzerinden ses kasma olaylarına bakacağız birazdan. Şimdi şuraya geldiğimizde burada tabi silahlar mevcut. Şurada da hemen birinci şahsı alalım, şöyle bir yakından gösterelim. Nerede silahımız? Şurada. Gördüğünüz gibi silahın ismi ne diye geçiyor merak ediyorum. A M R. L N X A M R normalde arkadaşlar. Allah ne olduk? Nereye gittik? Ha. A V M'nin önüne geçmiş. Allah'ım en sona A V M'ydi arkadaşlar. Şu an onun önüne geçmiş. Bu arada hani A V M maçta bence yine drop'tan çıkar diye tahmin ediyorum. Normalde hani bu silah gelince drop'tan çıkma ihtimali var ama belki çıkmayabilir yani. Direkt şey yapabilir. Normal bulabiliriz yani. Biliyorsunuz bazen M K falan çıkıyor. Belki de A V M hala drop'ta kalabilir diye tahmin ediyorum. Ama gelince daha net bir şekilde göreceğiz. Şimdi silahı elimize aldığımızda şu şekilde bir görüntüsü var arkadaşlar. Şöyle bir hemen şurada bir göz olması lazım. Gözü bir yakalayabilirsem. Yakalayamıyorum. Abi ha şöyle bir görüntüsü var arkadaşlar. Biraz düz bir silah.
Sesi de bu şekilde. Ses bayağı tok yani vurdum mu oturtururum sesinden. Ee, sekiz x takabiliyoruz. altı x takabiliyoruz. Bütün skopları takabiliyoruz arkadaşlar silahımıza. Uzun şarjör olayı yok. Bu silahın zaten mermisi beş mermi. Drop'tan çıkardığınızda beş mermi olarak geliyor arkadaşlar. Mermiyi de herhangi bir şekilde bulamıyorsunuz. Ee, yani şey yapmanız lazım. Ne derler ona? İdareli kullanmanız lazım. altıyı takarsak biraz daha küçük oluyor. Ekranı çok kaplamıyor. sekiz bayağı bir yakın oluyor abi. Şimdi normal şartlarda arkadaşlar şöyle bakarsak bir araba değil mi? Bir kere sıkalım. Duman attırıyor. iki. İkincisini de patlatıyor arkadaşlar. Böyle bir durum mevcut. Motorda nasıl? bir. Yatırdı. Aa, lastiğe vurduğumuz için olmadı. Bir saniye. Şu motorda deneyelim. Tamam, iki abi. Dediğim gibi Çin P U B G'de arkadaşlar normal şartlarda iki lastiği ya da üç lastiği arka arkaya patlatabiliyorduk. Ama burada yok. Mesela şu arabayı arkadaşlar ileriye çekeyim. Hemen göstereceğim. Ya bir ışık çıkıyor. Hani daha herhalde betanın şeyi bitmemiş diye tahmin ediyorum. Mesela yattık şuraya arkadaşlar. Yatabiliyor muyuz? Yatıyoruz. Yok, yatamıyoruz. Niye? Araba var. Biraz öne geçelim. Mesela şurada şu iki lastik gençler yan yana değil mi? Çin'de bunu patlatabiliyoruz ama burada bak. Vurduğum an bir ışık geliyor. Anlatabiliyor muyum? Mesela şuradan deneyelim. Gördünüz mü? Arkadaki patlamadı. Ama Çin P U B G'de bu patlıyor aynı silahla. Değişik, hani bunu getir düzeltirler mi yoksa böyle mi kalır? Onu bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar silahımız gördüğünüz gibi bu şekilde bayağı bir sağlam vuruyor. Şimdi bu yeni mod olayını göstereyim ben size arkadaşlar. Şöyle birinci şahıstan çıkalım. Silahımızı geri atalım. Şimdi burası Toki değil mi? Abi şuraya geliyorsunuz. İki yere de aynı şeyden koymuşlar. Buraya geldiğinizde arkadaşlar ayak sesiyle ateş sesi kısmı yazıyor. Tabii Çince yazıyor. Bazı şeyleri e, anlayamıyoruz ama kendimiz tahmin edebiliyoruz yani arkadaşlar. Şimdi mesela müziğimizi bir alttan kapatırsak mesela ayak sesi kısmını tıkladığınızda burada işte şeyler çıkıyor işte. Çimen, kaya, kar, metal, işte kum, anlatabiliyor muyum? Ya da random, karışık. Hani hepsinden de çıkartabilir ses. Mesela Weekend'de de oynuyorsunuz, ses duymuyorsunuz ama şuradan kara yapacaksınız. İşte yakın mı, değil mi, uzak mı? O şekilde. Kulaklığı düz takmışım, bazen ters takıyorum. <laughs> Sesi ters alıyorum bazen, öyle sıkıntılar olabiliyor. Mesela snow yaptık arkadaşlar. Okey diyelim. Bak şimdi. Sol. Ve kar sesi geliyor arkadaşlar. Bu vurmuyor mu? Bir daha. Ha, vuramıyoruz bu. Bu tamamen ses kasma. Tamam. Şimdi mesela bir tane daha bakalım. Değiştirelim. Metal diyelim. Aa. Aa, burası da metal oldu.
Bak gördünüz mü? Uzaklık, yakınlık. Dur bakayım. Buranın değişti. Aa, burası değişmiyordu sanki. Kum yapalım. Vay, yer kum oldu. Değişiyor. Evet. Ah. Dur bakayım. Başka ne var? Çimenli yapalım. Evet. Değişiyor. Güzel. Güzel olmuş bence. Benim hoşuma gitti. Ne kaldı orada bakmadığımız? Kaya yapalım. Yani. E şimdi burası bu şekilde arkadaşlar. E gelelim ateş etme olayına. Tabii şuradan bir tane elimize M dörtçük alalım. Sonuçta adamları vururken sıkıntı yaşamayalım. Şuradan da bir hemen ya dur. M dört aldık. Bununla da vurabiliriz aslında. Yani şuna lazer takalım. Tamam. Şimdi ateş etmeye bakıyoruz arkadaşlar. Burada da hmm, beş on elli metre, on pardon on elli metre. Doğu batı hepsi yazıyor. Karışık oluyor mu acaba? Ee, yatarak var. Ayakta var. Böyle normal direkt basalım bakalım. Kapı açılmıyor lan. Arkadan sıkıyor mesela şu an. Yukarıdan da görebiliyorsunuz zaten. Hile misin lan? Duvara sıkıyor. <laughs> Bak burada mesela. Ya burada size ses kastırmaya çalışıyor arkadaşlar. Daha doğrusu silah sesi kastırmaya çalışıyor. Yenisi gelecek büyük ihtimal. Başka. E şuradan değiştirebilirsiniz. Sol üstü tıklayıp ne bileyim challenge kısmı var. Mesela bunu easy'de şu an hard yapsak yukarıya çıktık. Tabii kontroller berbat ama. Hoppa. Aa, hard'da uzaklaşıyor. Oy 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 oy. Oha. Lan fare. Tabii scope'u açarken şeyle açamadığım için arkadaşlar. Tamam güzelmiş. Bir dakika dur. Şöyle yapalım. Bunu değiştiremiyor muyuz? Değiştiremiyoruz. Sürenin bitmesini beklememiz gerekiyor. Demek ki hard'da birazcık uzaklaşıyor arkadaşlar olay. Güzel ama burada hani spreyinizi falan geliştirebilirsiniz. Bence iyi olmuş. Adam yat. Oo, ne yapıyorsunuz lan? bir, iki, <laughs> üç. Herkes yatmış.
Tamam. Yani bu mod da bu şekilde. Benim hoşuma gitti. Siz yorumlara fikirlerinizi yazın arkadaşlar. Silah da iyi. Böyle bir ses kasma olayı tabii tuşlar daha düzgün bir şekilde çalıştığında daha iyi olur diye düşünüyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.